Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İki tek maç var bugün. İkisinden birini tercih edip oynayabilirsiniz arkadaşlar. İkisi de güzel maç. Değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. Biri 9'da, biri 9 çeyrekte. İkisi de ayrı liglerden. Biri İngiltere, biri İspanya liginden. İkisi de güzel düşündüğüm gelecek bir bahis arkadaşlar. Kafasına yatan oynasın. Tek tek alıp ister de ikisini de oynayabilir. Tercih karar sizin arkadaşlar. Hemen sözü uzatmadan maçımıza geçelim. Bu arada videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmasanız da olur. Abone olmayan kardeşlerim de bizleri abone olup takip ederlerse, kanalımızı destek çıkarlarsa çok seviniriz. Geçelim maçımıza. Saat 9'da İngiltere Premier Lig'den West Bromwich evinde Leeds United ağırlıyor. West Bromwich'e 3-10, 0-3, 40, ikisinde 1.75 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.48 oran açılmış. Karşı gollerine 1.48, yokuna da 2.10 oran açmış arkadaşlar. Baktığımız zaman Leeds United 12. sırada 20 puanda, West Bromwich 19 sırada 8 puanda. West Bromwich 7 maçta 1 galibiyeti, 2 beraberliği, 4 mağlubiyeti var. 5 atıp 15 yemiş. Leicester 7 maçta 3 galibiyeti, 4 mağlubiyeti var. 12 atıp 17 gol yemiş arkadaşlar. Son maçında Leicester kazandı, Burnley'i yendi. Deplasmanda Man U'yu kaybetti. West Bromwich çok kötü zaten. Aralarında oynanan maçlar son maçları bir etmiş Ocak ayında West Bromwich'in evinde. Leeds kendi evinde kazanmış genelde. Leeds galibiyeti alabilirsiniz. 1.75'lik güzel bir oran var arkadaşlar. Kaybetmeyecektir. Bence gelecektir arkadaşlar. Ben bu maç hakkında düşüncem, tercihim arkadaşlar. Sizler için 2.5 gol üstü tercihi. Oranlar gayet güzel. 1.48 oran var. Düşmeden değerlendirin. Arkadaşlar zaten 2.5 gol üstüyle karşı gol oranına dikkat edersiniz. Aynı. Bir şeyler dönmezse bu maç ikisi de gelecektir arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde maçlara oynayabilirsiniz arkadaşlar. Maçlar gayet güzel. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Kafanıza yatan oynarsın arkadaşlar. Deplasman 1.5'da değerlendirebilirsiniz. 1.65'lik oranı var deplasman. Deplasman dediğim üzere galibiyette alabilirsiniz arkadaşlar. Bu maçımız bu şekilde 2.5 gol üstü. Barcelona maçı saat 9 çeyrekte. Barcelona 1.22 0'a 4.75 ikisine 6.50 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.40 oran açılmış. Karşı gollerine 1.75 yokuna da 1.70 oran açılmış. Barcelona 5. sırada 24 puanda. Eibar 17. sırada 15 puanda. İç sahada Barcelona 8 maçta 5 galibiyet 2 beraberlik 1 mağlubiyet var. 20 atıp 9 gol yemiş. Eibar ise 7 maçta 3 galibiyet 2 beraberlik 2 mağlubiyet 9 atıp 7 gol yemiş arkadaşlar. Eibar da atıyor. Son 2 karşımızda 60 Real Madrid atmış. Barcelona son maçını kazanmış bu takıma karşı. Maça yüksek orandan karşı gol var. Tercihini güzel görüyor. 1.75'lik güzel bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Barcelona hata yapmaz. Kazanır arkadaşlar.
2.5 gol üstü tercihi gayet güzel. 1.40 orandan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Barcelona 3 gol atar 1.95. O da güzel. Çok güzel oranı var. İsteyenler 1 ve 2.5 gol üstü tercihi de alabilirler arkadaşlar. Bu maçlar bu şekilde. İki maçım. Bir de şöyle bir kombin çıkartalım. West Leeds United arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde 4.5 alt bu maça. Barcelona Eibar maçına da arkadaşlar, bu maça da 1.5 gol üstü desek hani oran oranı çok düşük, değmez. 4.5 alt desek 1.36, yani hemen hemen 1.36 bu şekilde de olabilir. Ya da Barcelona 1.40 bu şekilde arkadaşlar, çok güzel değerlendirebilirsiniz bu şekilde de 1.61 oran yaptı. West Bromwich Leeds United'da 4.5 alt, Barcelona Eibar'a 2.5 gol üstü. Bu şekilde de alabilirsiniz. 1.61 oran yaptı. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz kardeşlerim kombini. Maçlarımız bu şekilde salı itibariyle. Herkes içinden bol şanslar, bol kazançlar. Emeği saygı açısından videoma like atmayı unutmayın. Abone olmayan kardeşlerim de bizleri takip edip abone olabilirler. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Görüşürüz arkadaşlar.